Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde oldukça şık bir ikram tarifi paylaşacağız. Adet yaş pasta ama önce malzemeleri öğrenelim. üç adet yumurta, iki buçuk çay bardağı pudra şekeri, iki buçuk çay bardağı elenmiş un, bir çorba kaşığı kakao, bir silme çorba kaşığı tereyağı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay bardağı süt ve bir fiske tuz. Krema için iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir buçuk çorba kaşığı kakao, bir çorba kaşığı buğday nişastası, bir çorba kaşığı un, bir paket vanilya ve bir çorba kaşığı kadar margarin. Üzeri için Hindistan cevizi ve ince dövülmüş Antep fıstığı. Pastanın malzeme listesinden sonra pandispanyayı hazırlamaya başlayabiliriz. üç adet yumurtamız var. Öncelikle bunları kırıyoruz. Üzerine iki buçuk çay bardağı pudra şekeri ya da toz şekeri ilave ediyoruz ve mikserle bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Artık kıvama geldi. Diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Bir bardak sütü ve tereyağını ilave ediyoruz ve şöyle biraz karıştırıyoruz. Şimdi kakaoyu şöyle bir fiske ifade ettiğimiz tuzu, vanilyayı, unu ve unun üzerine denk gelecek gibi kabartma tozunu kabımıza bıraktık ve çok kısa süre karıştırıyoruz.
Malzeme dağılana kadar karıştırdık. Biliyorsunuz unu ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Şimdi tereyağı ile yağladığımız bu büyüklükte fırın kabımıza biraz da un serpiyoruz. Evet. Şimdi harcımızı döküyoruz. Pandispanyayı önceden hafif ılıttığımız yüz yetmiş derece fırına veriyoruz. otuz beş kırk dakika kontrollü olarak pişiriyoruz. yirmi beş dakika kesinlikle kapağını açmıyoruz. Pandispanya pişti ve iki saat kadar beklememiz gerekiyor. Tencereye soğuk sütümüzü, üzerine toz şekeri, buğday nişastasını, unu ve kakaoyu bırakıyoruz. Ateşi yakmadan önce malzeme karışana kadar çırpıcıyla çeviriyoruz. Orta ateşte sürekli karıştırarak göz göz olana kadar pişiriyoruz. Kıvam almaya başladı kremamız. Ateşten almadan önce nişastayı ve tereyağını ilave ediyoruz. Şöyle birkaç çevirelim. Ateşten alalım. Kendi sıcaklığıyla şimdi tereyağı eriyecek. Kremamızı ara sıra kaymak tutmaması için karıştırdık, soğudu. Pandispanyamızı da enine ikiye kestik. Şimdi üzerine kremayı bırakacağız. Arzu ederseniz beyaz krema da yapabilirsiniz. Şimdi üst katı yerleştiriyoruz. Ve kremadan gene bir miktar sürüyoruz. Evet. Şimdi pastamızı kesiyoruz.
Şimdi enine kesiyoruz. Parçalarımızın dikdörtgen olmasını istiyoruz. Bu yüzden enine dört parçaya keseceğiz. Her yerde kolayca bulabileceğimiz pasta kağıtlarını kullanacağız. Şimdi kestiğimiz pastaları bu kağıtlara yerleştiriyoruz. Pastalarımız çok güzel görünüyor. Şimdi lezzetini daha da arttırmak için son olarak üzerlerine fıstık bırakalım. Şimdi biraz da Hindistan cevizi serpersek aslında görüntüsü daha da hoş olacak. Evet. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde adet pasta hazırladık. Çok şık oldu. Biliyorum ki ikram ettiğiniz zaman gurur duyacaksınız. Şimdiden afiyet olsun.